Arkadaşlar sizlerle beraber şimdi video çekiyoruz. Ama ne videosu Hamza? Slime videosu çekiyoruz.
Güzel.
Şimdi hepsini anlatacağım. Bu bardağımız, bu şeyimiz, köpüğümüz.
Bu osuruk.
Ya bu köpüğüm, bu köpüğümüz, bu kaşıklarımız görüyorsunuz.
Suyu alayım sonra veririm.
Suyu dök.
Düşmesin.
Şimdi burada suyu dökeceğiz buna. Bu da turkuaz. Bu turuncu. Beyaz.
O boraks.
Boraks. Hangisi?
Evet şimdi başlayalım en iyisi.
Evet, başlayalım. Şimdi hangisini alalım arkadaşlar?
Sen istediğini al işte.
Ben bunu alayım.
O da istediğini alsın. Tamam. Açın onu. Dikkatli açın. Düşmesin ha. Dökün içine.
<laughs>
Benimki ballı.
Dikkatli ol İbrahim, içine dökün yani. Dışına değil. Dur. Hamza'ya yardım edeyim ben. Ver Hamza. Gerçi Hamza sıkmış ki.
Benimki bitti.
Anam.
Ben şimdi bunu bitirdim, beyazını yapacağım.
Hayır şimdi hemen atmayacağım beyazı. O başka beyaz.
Ben yaptım.
Oh mis gibi.
Uy, çok kötü kokuyor lan bu.
Oğlum ikiniz de tam dökmemişsiniz ki. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu dökeyim, şunlara gelelim. Evet arkadaşlar suyu döktük. Ay onları döktük. Şimdi 2 kaşık İbrahim su dök. Yemek kaşığı. 2 yemek kaşığı. Orada yemek kaşığı var ya.
Bak.
Onunla su dök içine. Yaklaştır onu. Al. Dök. Bir tane daha. Az döktün. O yüzden sen... Tamam yeter. Şimdi Hamza da döksün.
Hamza al şimdi.
Bunu ben tam dökememişim. Alın siz onu dökün. Ben de orada bunu dökeyim. Dök dök dök. Tamam.
İlaç gibi oluyor. İlaç.
Harbiden öyle.
Tamam şimdi arkadaşlar. Ben kamerayı elime alayım. Bir dakika. Evet şimdi bunu karıştırın.
Tamam, al kaşığını.
Kabınızı tutarak karıştırın ki düşmesin. Karıştır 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 karıştır.
Arkadaşlar.
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Karıştır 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 karıştır.
Oh mis gibi.
Benim gibi karıştır, benim gibi karıştır.
Evet şimdi durun.
Oy.
İçinde dursun kaşığınız ya, içinde dursun.
Oğlum düşer düşer.
Şimdi ben ikinizi de bundan sıkacağım.
Ben yapayım, ben yapayım.
Ben karıştırayım.
Bir dakika karıştırma hemen. Arkadaşlar önce çalkalıyoruz. Allah yere gitti, bir şey olmaz. Bir dakika. Acaba ben sert mi sıkamıyorum?
Ne güzel kokuyor.
Neden çıkmıyor?
Ben kendiminkine dökebiliyorum.
Evet çalkalıyorum.
Karıştı. Karıştı.
Şimdi Hamza'nınkine dökeceğiz.
Baba yok. He?
Hamza'nınkine mi tam döküyor?
Evet, neden çıkmıyor ben de anlamadım. Zor çıkıyor.
Arkadaşlar bu kadar olsun.
Yok bu kadar yetmez. Pofuduk olsun slime'ımız.
Kenarlarına falan döküyor.
Peki ben bunu bir daha çalkalayayım.
Hamza.
Onu.
Bu ne demek?
Tamam şimdi güzel çıkıyor. Yavaş da olsa çıkıyor
Benim
Bok gibi
arkadaşlar.
kime?
çıkıyor lan. Şiş gibi koy.
Seninkine de yeter. Şöyle oturayım şuraya da.
Dur bakayım.
Abi kalkma boş ver, sonra izlersin YouTube'dan.
Evet. <laughs>
Bakayım. Bir tık daha dökelim.
Şimdi bana sıra olsun ya.
Hamza koş.
Bitecek sıra.
Bitmez bitmez. Daha var içinde. Ben içindekini.
Sana da yapacak öyle. Sonra ben bir saattir seni.
Ben bir saattir burada yatacağım ya.
Evet. Tam bu kadar yeter şimdi İbrahim'e. Şurasına sürttük. Şimdi daha çalkalayalım.
Şimdi Hamza.
Yok lan onun içinde bitmiş Hamza. Hamza bitmiş. Ne yapacağız? Seninkine kalmadı. Seninki de bunsuz olsun ya. Seninki de bunsuz olsun. <laughs> Şaka yaptım, şaka şaka. Bitmedi. Hamza'yı gördünüz değil mi? Hamza'ya güzel bir şaka yaptık.
Hamza.
<laughs>
Hamza bitmiş. Şaka yapmadı. Niye bak az dökülüyor?
Aa gerçekten bitmiş. İbrahim sen tutsana kamerayı. Bir dakika arkadaşlar, İbrahim'e vereyim öyle. Evet arkadaşlar şimdi İbrahim'e verdim. Sıkıyoruz Hamza'nınkine.
Arkadaşlar her şey osuruyor bu dünyadaki.
Böyle sıkalım. Ama niye çıkmıyor?
Bu da Musa.
Bir de o ben miyim?
Niye çekiyorsun?
Senin bak.
Tamam sen burayı çek İbrahim şimdi.
<laughs> Hamza'yı gördüm orada.
Biraz daha yukarıdan çek İbrahim. İbrahim çekiyor arkadaşlar, çok güzel olmayabilir. İbrahim düzgün çeker misin? Düzgün çek, yukarıdan çek. Sen bırak.
Ya dur dur dur.
Bırak.
Tamam. Ya tamam.
Ya bak içinden geçtim videonun İbrahim.
Arkadaşlar bakın ne yapıyor Musa. Musa bari elini gösterme.
Oğlum az daha geriden çek. Heh.
Bir kere daha çalkalayalım şuraya sürtüp.
Ben bir kere cam yedim.
İbrahim burayı çek.
Çekiyor musun?
Cam yiyemezsin cam.
Tamam, bu da başladı.
Ben cam yemiştim ki.
Ha?
Ben cam yemiştim. Annemin telefonu yedim.
Ya İbrahim.
Cam yemiştim amca.
Ben burayı çek. Tamam, Hamza'ya bu kadar yeter. Şimdi sana da birazcık daha şöyle tükürdük mü? <laughs> Hamza'yı da birazcık daha en son böyle bir sıkalım.
Tükürdük. Arkadaşlar ben bu.
Tamam. Evet arkadaşlar, İbrahim videonun içine etti.
Evet, hemen tokat atayım.
Şimdi karıştırmaya başlayabilirsiniz.
<laughs> Evet, hemen başlayalım arkadaşlar.
Ama kabınızı tutarak karıştırın.
Tamam.
Bunun silahına bak.
<laughs> O benimkine bakın. Arkadaşlar bakın nasıl karıştırıyorum. Bok gibi karıştırıyorum.
Şşş, düzgün konuş.
İbrahim'in
Karıştır karıştır karıştır. İbrahim hızlı karıştır. Bir de düzgün tut şöyle ha.
Sen tut.
Tamam ben tutuyorum, sen karıştır.
Bunu sıra arkadaşlar yapıyor.
Sonra Hamza'nınkini tut.
Evet.
Arkadaşlar.
Karıştır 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 karıştır.
Ben buldum ha. Benimki havaya.
Oğlum çok güzel oluyor.
Şimdi boraks da koyacağız.
Ha? Burası mı? Ha? Burası mı? Ha? Burası mı?
Hayır, şu beyaz var ya.
Ha.
Karıştır İbrahim, karıştır karıştır karıştır.
Onu birazdan dökeriz.
Bir dakika İbrahim, sen dur. Sen karıştır Hamza. İbrahim'inkine biraz daha takviye edelim. Bir dakika İbrahim, dur karıştırma. Hamza'nınkini de biraz daha ekleriz kaldıysa dibinde Hamza'nınkini, çünkü ben bayağı bir dökmüştüm.
Dök. Kalmış.
Tamam.
Karıştırayım mı?
Sen karıştırmaya devam et tutarak. Evet, Hamza'nınkinin dibinde bayağı kalmış. Böyle bırakıyoruz. Sen karıştırmaya devam edebilirsin Hamza. Ben de dökeceğim sana buradan.
Ben niye az önce karıştırmıştım sen dökerken?
Bir şey olmaz İbrahim, o fark etmez. Dikkat et kıyafetine gelmez.
Bence.
Ben çekeyim o zaman.
Evet çek. Aferin.
Benim zaten kısa kollu.
Tamam. Şimdi hepsini döktük.
Karıştır karıştır.
Benimki duvar gibi oldu. Seninki bayağı olmuş.
Sen tut bakayım İbrahim şimdi.
Ben karıştıramadım ya.
Ben karıştıracağım.
Tamam bir dakika, ben de karıştıracağım seninkini.
Ben seninkini karıştırayım mı?
Hızlı hızlı hızlı.
İbrahim tut sen şunu.
Evet arkadaşlar. Ben kamerayı tutayım mı?
Gel tut.
Hamza beni çek.
Dur bakayım. Slime'ı da çek.
Hamza beni çek.
Tamam. Ben de o sırada bunu karıştırayım.
Arkadaşlar bu benim slime'ım.
Ha, arkadaşlar bakın şimdi.
Yavaş yavaş dökülür dökülür.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Ama seni görmüyorlar şu anda.
Like atmayı söylemedik. Ama şimdi
Onu en sonunda söylerdik.
Evet.
Şimdi söyledik, bir şey olmaz.
Ben kendimkiyle karıştırıyorum.
Evet, sen slime'ı çekiyor. Bak buraya bak. Buraya çek.
osuruk mu?
Buraya çek. Bak buraya çek.
Çok kötü kokuyor.
Bunu çek.
Ne güzel lan.
Çek çek. Kendin bakma. <laughs>
Çek orayı çek.
Tamam sen al kendininkini İbrahim.
Görüyorsun.
Bunu bana versen kendinkini karıştır.
Bu benimki.
Hayır o seninki değil İbrahim. Ya. Sen kendinkini sabit tut karıştır. Heh. Hamza da kendinkini karıştırsın.
Oh.
Arkadaşlar bakın şimdi. Beni izle.
Suyu da alayım buradan.
Benim elim tıraş köpüğü oldu.
Bir şey olmaz, sileriz. Islak mendil veririm ben size. Nasıl? Ver bakayım abi, seninkini de birazcık karıştırayım. Tut sen Hamza şeyi. Hamza'nınki en güzel oldu bence arkadaşlar.
Benimki en güzel çıktı. Benimki kaslı.
Evet şimdi. Şimdi bundan dökeceğim ben size ikinize de.
Bir de.
Şimdi gerçekten slime olacak arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi evet, şimdi sıra sıra dökeceğim size.
Gerçekten.
İkiniz de burayı izleyin. Şimdi ben şunu bir çalkalayayım arkadaşlar. Şöyle kapatıp. Böyle.
Ama ben İbrahim'i çekim yapar. Sen çekerken ben.
ayran gibi çarkılıyor. <laughs>
Tamam şimdi. Evet. İbrahim sen karıştırmaya başla İbrahim. Yavaş yavaş karıştır.
Ben şey yapayım.
Sen yavaş yavaş karıştır İbrahim.
Ben karıştırayım.
Sen karıştır. Tut İbrahim. Evet arkadaşlar böyle yavaş yavaş döküyoruz.
Benimki turuncu. Seninki
Çok kaslı.
evet.
Karıştır İbrahim. Bak oluyor.
Benimki slime oldu direkt seninkinde.
Evet. Ben karıştırayım biraz da seninkini.
Uy.
Kabını tut, kabını. Sıkı tut. Evet. Sıkı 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 tut. Bak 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 ne oldu bak.
Versene ben tutayım. Anne! Slime oldu lan benimki.
Evet arkadaşlar bakın çok güzel oluyor. Arkadaşlar ben şu İbrahim'inkini tamamen bitireyim. Gelelim sonra Hamza'nınkini yapalım. Evet arkadaşlar şimdi de Hamza'nınkini yapıyoruz. İbrahim'inki bitti sayılır. Böyle bayağı bir toplandı. Şimdi Hamza'nınkine döküyorum.
Sonra bu.
Hamza karıştıracak arkadaşlar. Tamam Hamza şimdi karıştırmaya başla. Çok sıkı tut ama. Ben tutayım senin kabını, sen karıştır hatta.
Çok sert lan benimki.
Evet.
Sert mi seninki?
Şimdi sertleşecek Hamza'nınki de. Hızlı karıştır biraz. Ben tutuyorum senin kabını.
Hızlı oluyor mu?
Evet, İbrahim 2 bitti. İbrahim 2'ni birazdan alacağız arkadaşlar oradan.
Sonra
Şimdi ben Hamza'nınkini de yapayım en iyisi. Öyle gelelim değil mi?
Evet.
Hadi. Evet arkadaşlar, ikisi de bitti şimdi. Şimdi oynamaya, evet Yusuf da geldi.
Yusuf da geldi arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi oynamaya geçebiliriz.
Arkadaşlar
Merhaba.
Evet arkadaşlar, biz slime'larımızı bitirdik. En son çıkarttık böyle.
Ve arkadaşlar videoyu kapatıyoruz birazdan.
Hamza da burada oynuyor. Evet, şimdi kapatıyoruz. İbrahim görüşürüz yap.
görüşürüz arkadaşlar.
Videoya like iste, abone iste.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Ve like atın.
Like atmayı unutmayın sakın. Görüşürüz, bay bay. Bye.